Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Arka Sokaklar'ın yedi yüz birinci bölüm fragmanı hakkında konuşacağız. Nazike evleniyor, haydi videoya geçelim. Doğuran mı annedir? Yoksa büyüten mi? Yıllar önce bebeği doğum esnasında ölen Suriyeli Sema yıllar sonra bebeğinin yaşadığını öğrenir. Çocuğunu geri alma mücadelesi verirken ona yakın olmak için bakıcısı olacak ve yeni bir isimle hayatına devam ederken yasadışı yollara başvuracaktır. Küçük Ecem ise her şeyden habersizken bir anda kendisini doğuran annesiyle büyüten annesi arasında kalmış bulur. Bir yandan hayatta neşeli anlar da yaşanmaktadır. Nazike evlilik hazırlıklarını hızlandırır. Hamamda kadınlar arasında bir eğlence tertip edilir. Ve o gün gelir. Nazike gelin olmuş gidiyordur. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.